İtfaiyeciler bizim kahramanımız.
Oğlum sizin çöp de yandı ya.
Ay ya Allah, Allah bizim çöp oldu ya.
Bu dükkana gel ya, bizim dükkana gel.
Valla geliyor. Sen bekle. Aa, Mustafa Bey oraya attı.
Dükkana gel ya. Su ver, su su.
Sezgin Günü oraya da geldi ya. Bu tarafa geldi.
Tamirciyim abi, burada tamirciyiz. Otomekanik. Abi benzin L P G'li arabadır, bir de eski modeldir. Benzin kaçağından dolayı, bir de elektrik akımından dolayı araba yandı abi. Araç bakıma gelmişti. Bakıma gelmişti. Çalıştırdığımız gibi yandı. Kaputu açar açar marşa basar bastığımız gibi. Sonrasında itfaiye ekipleri geldi, gelene kadar zaten araç kül oldu.